Arkadaşlar, bugün sizlerle Bus Simulator iki bin on beş ilk bölümüyle karşınızdayım bugün. Ee, oyunu test edeceğiz arkadaşlar. Ee, bütün tırlar açık gördüğünüz, bütün otobüsler açık gördüğünüz gibi sürekli tır oyunu oynuyor oynuyor. Tırları demeye başladım artık. Evet, şu otobüsümüzü kullanıyoruz. Tabii ki uzun bir karlı yolda deneyeceğiz arkadaşlar. Evet, gördüğünüz otobüs böyle. Yalnız bu da güzel değilmiş. Diğerleri gibi aynı. Yavaş lan. Sesi güzel yalnız. Senelerdir oynuyorum ben bu oyunu. Ne var lan bu kadar kadar? Hayda. Tövbe yarabbi ya Resulallah ya. <clears throat> Ses açık mı? Size ses geliyor mu acaba? Arkada da araba var ha. Şimdi neye çarptı? Geç orospu çocuk, geç. Ananı sikeyim. İlk durağımıza geldik.
Yavaş yavaş. Otobüs güzel yalnız ha, dıştan. Dıştan çok güzel. Oh çok güzel. Ha. <laughs> Bilmeyen yoktur herhalde aranızda. <clears throat> Yani arkadaşlar oyun güzel. <clears throat> Oyunu App Store'dan indirebilirsiniz. Yani Play Store'dan, App Store'dan dediğime bakmayın. Google Play'de de var. Ee, Apple'da da var. App Store'da. Hepsinde var arkadaşlar. İndirebilirsiniz yani ücretsiz. Bundan önce gelen Euro Truck Driver da aynı şekilde arkadaşlar. Onu da App Store'dan indirebilirsiniz. Ben mobilden şu anda daha çok geliyor çünkü evimde değilim arkadaşlar. Evde olsam Counter Strike Global Offensive falan gelecek. Ama değilim maalesef. Oha ne yaptık ki ya?
Na, na, na. Evet. Bakalım. Böyle bir oyun arkadaşlar. Bu da çok uzun bir bölümmüş ya. altı dakikadır. Uf, uf, uf. Sakin ol şampiyon. Niye yavaş yavaş vites düşürüyorsun ki? At bir kere de biri. Aha Şahin geçti lan. Ananın amını gör. Orospu çocuğu. Hı, kaldı geride, kayboldu gitti ya, yarak. Bassam sanki geçemeyeceğim. Orada bir bug vardı kesin. Güncellemişler galiba, yeni oyun gelmiş. Ben güncellemedim daha oyunu. Belki güncellerim. Uf uf uf. İleride bakacağız yani. <clears throat> Abi ne zaman bitiyor bu? Bir durak daha var da son iş inşallah. Ne uğraşıyorum ki ya aman. Abi ne oluyor? Son abi. Hadi güle güle. Evet arkadaşlar, bugünlük de e, videomuz bu kadar. <clears throat> İzlediğiniz için teşekkür ederim. Videoyu beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.